Hadi. Bir de ben konuşayım. Evet.
Tamam konuş abi, buyur.
Ben
Abi tamam, ben tutuyorum zaten.
ben Elmalı'dan geldim. Elmalı'da ikamet diye. Oraya geldim, şimdi birazdan geçeceğiz.
Elmalı'ya mı gideceksin?
Evet.
E yolun açık olsun o zaman.
Evet, e, sağlık olsun. Sağ selamet param, evet.
Aynen. Aynen. Çok teşekkürler.
Evet.
Yolun açık olsun.
Evet, şimdi şey, evlilik konusu mu sorun?
Veda mı ediyorsun şimdi Antalya'ya?
Yok yok, sorun nedir evlilik konusu mu?
Yani kadınlardan ne bekliyorsunuz?
Yok yok, kadınlardan değil. Mesela bak, benim yaşım elli altı.
Evli misin?
Benim iki tane evim var, taksim var, param var. Evlilik kolay mi? Evlenemedim. Askerden geleli otuz beş sene oldu ben.
otuz.
otuz beş senedir bekliyorum. Tren mi bekliyorum ben?
Vallahi ben de bilmiyorum. Tren mi bekliyorsun?
Belli değil. Aa, evet.
Bak.
E,
İki, bir saniye, bir saniye. İki araba var.
evet.
İki arabam var.
İki araba değil, iki ev var.
İki.
Param da var. Evlenemiyorum. Bak.
Ne, ne kadar para var?
Neye? Evlenmek kolay mi?
Ne kadar para var?
Evlenmek kolay mi?
O, kolay mı?
Kolay mi evlenmek? Kolay mi?
Kolay mı?
Mesela, mesela bir kız isteme gidiyoruz. Anası bir yandan konuşuyor, babası bir yandan. Al bakalım. Bu evlilik nasıl?
Al, hadi.
Olur mu?
Hadi işin işi.
Olur mu bu evlilik?
Hadi.
Hadi elveda.
Hadi işin işinden çık.
Selam.
Bak şimdi iki tane evim var.
Evet.
Bir arabam var.
Evet.
Yaş.
Yaş elli yedi.
Yaş elli yedi, elli altı idi.
elli altı elli yedi fark etmez.
İşte elli altı idi, biraz elli yediye çıktık.
Evet.
Ama isim neydi?
Abidin Yıldırım.
Abidin Yıldırım. Nerede oturuyor?
Belediyeden emekliyim. Elmalı'dan, ormanda çalıştım.
Bak. Bak bir de emekli.
Resmi yerlerde çalıştım.
Bak bir de emekli.
E de. Aa, iş yapacağım ben edeceğim. Niye ettin kardeşim? Allah şükür bir püskürt beni yetiyor. Bir püskürt alın yeter. Değil mi? Bak şu ayaklarım olmasa ben otobüse binip de Elmalı'ya gitmem. Doğru mu? Adam öldü mü bitiyor zaten.
Şimdi ilan mı veriyoruz buradan? Abidin Bey.
İlan değil de ben konuşuyorum işte.
Hayır.
Millet konuşuyor.
Hayır, bunu ben ilan olarak kabul ediyorum.
Mesela,
Mesela sana ulaşacak olanlar nasıl ulaşacak? Bir de bir de iletişim numarası ver bari.
mesela iletişim numarası önemli değil. Ben konuşmayı sevmem. Yanıma, yanıma konuşan adam geldim ben yumruğu vururum. Git lan yanımdan derim.
O zaman
Niye derim bilin bak.
yetmiş beş senedir içimden çıkmıyor olan olaylar. Siz biliyor musunuz?
Abi yetmiş beş sene derken yaş yetmiş beş mi?
Bir dakika. Yok. Olan olayları altmışı biliyor musun? Bak benim doğum altmış dört.
Abi ne abi benim kafamı karıştırdın. elli altı dedik, elli yedi dedik, yetmiş beş sene dedik.
Tamam bir dakika. Benim doğum altmış dört. Ben kırk beşteleri biliyorum. kırk beşte ben dünyada var mıydım?
Var mı?
Yoktum. Yoktum.
Yoktu.
İşte mesela Amerika kaçanlar niye kaçtı soruyorum size. Niye kaçtı?
Abi evlilikten nereye Amerika, Amerika'ya nereye gittik şimdi?
Bak Amerika'ya Fethullah Gülen, Adil Öksüz, Akın Öztürk niye kaçtı gitti? Devlette niye şirket kurdu? Onu söyle bakın bir. Bir onu söyle hadi. Cevap ver.
Abi vallahi şimdi bayağı level atladık, bayağı konu atladık.
Bak son sözüm bir daha şu. Ne demiş bak bir söz var.
Abidin abi Elmalı'da yaşıyorsun, emeklisin, iki evin var, bir araban var.
Bak. Evet.
Ama bekarsın.
Bir dakika sözüm şu. Niye bir söz var? İnsanoğlu çiğ süt emmiş bilemezsin kendini. Kime iyilik ettiysen ondan kolla kendini. Bir yorumlar mısın bir zahmet?
Abi ben buradan gidebilir, buradan gidebilir miyim ben?
Ne demek? Bu laf ne demek biliyor musun? Adam geliyor senin kuyunu kazıp gidiyor. Al bakalım.
Al.
Ne bu?
Al.
Üniversite olaylarını anlatacağım şurada. Ömer Lütfi Topal diye arkadaş duydun mu? Silah çekti silah çocuklara. Kim çektirdi bunu? Sen bilmiyor musun? Hani üniversitede bir ara silah çekildi.
Abidin abi konuyu nereye bağlayacağız merak ediyorum ben.
Konu hadi, hadi hayırlı işler hadi.
Abi, abi. Evet Abidin abiye de abi Abidin abiye yol açık olsun. Elmalı'ya selamlar gönderiyoruz.
Hayır selamlar da şöyle.
Bak. Bak.
Ee,
Al abi, al mikrofonu, bana müsaade, ben gidiyorum.
şöyle diyen bak üniversite olaylarını biliyor musun?
Abi
M- bak Mustafa Akaydın'ı biliyor musun? Biliyor musun? Üniversitede müdürdü o adam. Üniversite çocuklar üstüne silah çektiler. Niye çektiler? Sebep neydi? Şirket mi kuruldu kardeşim?
oturalım mı buraya?
Olmaz, olmaz.
Oturalım mı abi?
Böyle iş olmaz.
Bence de olmaz yani.
Bak ben gibi konuşan adama denk geldin mi hiç?
Hiç denk gelmedim, ilk defa karşılaşıyorum.
Ya. Adama soru soruyor. Evlilik nasıl? Evlenmek kolay mı?
Kolay mı?
Kolay mı?
Kolay mı?
Babası bir yandan konuşulsa, anası mırıl mırıl edilse, bu, bunun sonu nereye gelir?
Ne olacak?
Anası konuşuyor, babası konuşuyor.
Tabi, tabi.
Bu evli...
Kız, kız tamam iyi değil. Evleneceksin değil diyor bana. Anası olmaz diyor. Babası oradan mırıl mırıl diyor. Al bakalım.
O zaman işi olmaz. Bakın ben bu konuşuyor, babası konuşuyor. Abidin abinin işi olmaz.
Bak bana doğrusu niye için biliyor musun?
Abidin abi şuraya bak.
Bana doğrusu anası babası ölmüş olacak. Harbi.
Ha, şimdi bak anlaştık.
Harbi.
Anası babası ölmüş olacak.
Ölmüş olacak. İşime kimse karışmayacak. Oh.
Oh ne ala. Ne güzel hayat.
Japonya'dan bir ev yapacaksın, keyfime bakacağım ben. Tabii. Şöyle ku. Mesela ben bir de ben bir uza
Benim abi benim mikrofon gitti bu arada.
ben bir de uzayla ilgileniyorum ha.
Uzayla.
Evet. Venüs'e gidelim, Mars'a, U F O gidelim ben.
Hey Allah'ım, kapalı yolda hiç rastlamadığımız artık yeni versiyonda rastlıyoruz.
Mesela bak bir Antalya sıcak bölge değil mi? Bak Antalya sıcak bölge. Ben belediye reisi olacağım Antalya'ya. Beydarlarına bir klima yapalım. E, Antalya'yı üfletelim, serinletelim.
Görüyor musun bak?
Nasıl?
Beydağına klimayı yerleştirdin, Antalya'yı soğuttun.
Tabii.
Hem ısıtıyorsun hem soğutuyorsun.
Tabii efendim, tabii olacak.
Bunlar
Mesela katlan, binalan, başlana klima koyacaksın. Millet serin serin oturacak gölgede. Nasıl?
harika. Harika.
Tamam hadi.
Şimdi anası ölmüş olacak, babası ölmüş olacak.
Onu karıştırma, boş ver, boş ver.
Ya niye karıştırmayayım? Esas konumuz bu.
Boş ver, boş ver. Esel.
Tamam abi, mikrofonu alabilir miyim?
Mesela sakla zamanı, geli zamanı demiş.
Hadi bunu bir açıkla bakayım.
Nedir bu? Nedir bu?
Hadi bunu bir açıkla. Sakla zamanı gel.
Kaydırmaca, kaydırmaca, el üstünde kaydırmaca. Ne? Sabun.
Sabun mu? Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Hadi saygılar.
Vallahi kapalı yolun güzellikleri, zenginlikleri bunlar. Abimizi de konumuz başkaydı. Başka yerden başka yerlere atladık. Güzel bir tevekkül oldu. Selamlar, saygılar yolluyoruz efendim.